Lider bu. Lastiğin içine mi yumurtlayacaksın kız? Yine yumurtladı yavrusu büyümeden. Şu erkek çıktı arkadaşlar ya. Şunu ben dişi diye tahmin ediyordum. Ha, şu. Çift olurlar diye tahmin ediyordum. İkisi de erkek çıktı. Neyse ki bir tane dişi var. Diğer erkeği kapattım. Bununla eş olsunlar diye. Şimdi de yavruyu dışarı saldım. Hem Joker'e alıştırıyorum hem de dışarıya alışsın, uçmayı öğrensin. Eyvah. Ne oluyor lan? Bakın bu lastiğin üstündeki dişi. Bunun eşi yok. Onunla eş yapacağız inşallah. Yavrumuz nereye gitti? Ha, yavru burada. Taş yemesi çok önemli arkadaşlar. Güvercin ayağı yere değecek. Siz diyorsunuz ya bunlar burada olmuyor. Güzel bir yuva yap. Yuva yapınca arkadaşlar böyle e, düzgün gezemiyor hayvanlar, özgür. Gideceğim, başında bekleyeceksin. İşte taş yedireceksin, yemek yedireceksin. Burada bunlar buraya takılıyor. Öbür tarafa gidiyor, iniyor. Uçuyor özgür özgür. Ne zaman isterse uçuyor ya. Ben o yüzden bunları kapalı tutmak istemiyorum. Ama işte kedilerden ve farelerden başımız dertte. Bir de Joker çıktı başımıza. Sen bunlara saldır bak, ben seni ne yapıyorum. Mambaya veririm. Hadi, hadi Tosun'um. Bak annen uçuyor. Bakın o erkek çıktı. Ben bunu dişi diye tahmin ediyordum. Bu erkek çıktı. Aha. Yavrumuz uçtu. Heh. İşte orayı inip çıkmayı öğrendiğin anda tamam, Joker seni kapamaz. Joker'e eğitim. Bu yavrumuz inşallah alışacak arkadaşlar. Joker'e eğitim veriyoruz. Oğlum senin fare tutman lazım. Fare fare. Güvercinlere gelen fareleri yakalaman lazım. Joker de ağır abi olmaya başladı he.
Bakın bu çaparın altından koyu renk gelirse çok güzel olur. Aha yavru, bakın yavruyu oraya yem koydum. Yem yemeyi öğreniyor. Ben Kocaeli'de yaşıyorum. Yavrumuz orayı sığınak olarak kullandı. İyi, güzel. Erkek güvercinler rahatsız ettiğinde oraya kaçsın. Şu kuzulara bir gidelim ya. Bu kuzuların derdi ne? Bu kuzular, bu kuzular var ya. Bunların derdi ne abi? Ne var? Ne? Ne? Ne oldu be? Ne var? Tiftikler hamile arkadaşlar. Tiftikler doğuracak. Ne var? Ne oldu? Bakın şu sahnemiz. Ko- koçu bağladık. Koçla bu koyunumuzun meyvelerini göstereyim size. Bir de yatıyorlar ya. Maşallah, subhanallah. Ulan yatıp niye bağırıyorsunuz, çetrefillik yapıyorsunuz? He? yetmiş dört kişi olduk arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ne var?